Bugün Türkiye'de 239 tane üniversite var ve bunların 124'ü kamuya ait, 115'i de vakıf üniversitesi veya özel üniversite dediğimiz üniversite ve buralarda şu anda yaklaşık olarak 8 milyona yakın öğrenci kontenjanı var. Tabii bunların büyük bir kısmı da aslında doluyor. Dolayısıyla Türkiye'de kabaca şöyle de düşünebiliriz. Her yaklaşık olarak 10 kişiden bir tanesi üniversite öğrencisi. Bu Türkiye'nin ne kadar güçlü bir insan kaynağına sahip olduğunu gösteriyor. Fakat tabii bizim bu insan kaynağına karşı bazı borçlarımız da var. Bu borçlarından bir tanesi bence bu öğrencilerimiz hayatları boyunca birçok sınavlara giriyorlar. Bu sınavların adil olup olmadığı konusunda onları ikna etme konusunda bir borcumuz var. Çünkü bu konuda gerçekten son yıllarda özellikle çok ciddi şüpheler mevcut ve bütün öğrencilerimizin aklında da bu tür soru işaretleri var. Yani bir üniversiteye girdiğiniz zaman sizin yanınızdaki öğrencinin, sınıf arkadaşınızın hangi yollarla oraya geldiği konusunda şüphelerin olmaması gerekirdi. Eskiden böyleydi fakat maalesef şu anda böyle bir şüphenin olduğunu kaydetmemiz gerekiyor. Bu konuda bizim tüm öğrencilerimize bir ikna borcumuz var. Bu konuyu düzene sokma anlamında. Bunun yanı sıra elbette ki üniversiteyi bitirip meslek sahibi olan tüm öğrencilerimizin, bu genç nüfusumuzun iş bulma kabiliyeti açısından da onlara yeterli alan açamama yüzünden onları yine toplum olarak bu konuda hem iş bulma hem de bu işte liyakatle ilerleme konusunda da bir ikna borcumuz olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu konuda da çok ciddi, çok ağır sorunlarımız var. Türkiye'de üniversite mezunlarının yarıdan fazlası, 3'te 2'ye yakın bir kısmı aslında iş bulamıyor veya arzu ettiği tarzda bir iş bulamıyor. Yani son olarak da belki şunu da ilave etmek lazım. Şu konuda da bizim genç nüfusumuzu ikna etmekte bir zorluğumuz olabilir. Mesleğine girdi, mesleğini uyguluyor. Aradan 10 sene geçti, 20 sene geçti. Diplomasının iptal edip edilmeyeceği konusunda da bu genç nüfusumuzun şu anki konjonktürde bir şüphesi olduğunu kaydetmek lazım. Bu konuda bizim yine toplum olarak bu genç nüfusumuzu bu konuda da bir ikna borcumuz olduğunu ifade etmek isterim. Dolayısıyla bu genç nüfusumuzun, bu genç insan kaynağımızı bizim toplum olarak sarıp sarmalamamız, onları çok iyi yetiştirmemiz ve birçok konuda da onların hem bu ülkeye hem de dünyaya gerçekten en üst düzeyde, en yüksek kapasiteyle verimli insanlar olmasını sağlamaya çalışmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Burada hepimize çok büyük görev düşüyor. Üniversitelere, üniversite öğretim üyelerine, ailelere, topluma ama en başta tabii ki idari makamlara ve hükümete.
Tabii.
Evet.
Yani öğrenciler üniversite tercihlerini yaparken çok dikkatli olmalılar. Bazıları Türkiye'de kazanamadım, yurt dışında okuyayım diye düşünüyor ama o zaman da denklik problemleri çıkabiliyor. Bunları iyice araştırmaları gerekiyor. Gerçekten denklik var mı? Onu görüp ona göre kaydı yapıp orada okumaları gerekiyor.
O, tabii.
Çünkü hem dünyanın parasını harcıyorsun, mezun oluyorsun, ülkene geldiğinde o diplomanın bir anlamı olmuyorsa bir anlamı yok okumanın.
Olmayabiliyor. Evet.
Peki tıp fakültelerinde durum nasıl hocam? Tıp fakültelerinde de bir artış var, talep de çok ama eğitim sistemi nasıl, oraya da yavaş yavaş girelim.
Oraya da tabii şöyle ifade edeyim önce. Bütün dünyada sağlık alanı, medikal alan çok hızla yükselen ve talep bulan bir alan. Sebebi de aslında hem bir yandan dünya nüfusu artıyor, bütün ülkelerin nüfusunda yavaş veya hızlı bir artış var. Birincisi bu. İkincisi de özellikle yaşlı nüfus bütün dünyada artıyor. Yaşlı nüfus yani 60-65 yaş üzeri nüfusun artmasının birçok nedeni var ama en önemlisi elbette ki sağlık hizmetlerinin, tedavi yöntemlerinin daha etkili olması, beslenmenin, diyelim ki pek çok çevresel faktörün de bu arada insan ömrünü uzatacak şekilde değişime uğradığını biliyoruz. Dolayısıyla sağlık sektörü diğer sektörlere göre daha hızlı büyüme eğiliminde olan bir sektör. Bu konuda şöyle birkaç rakam vermek isterim. Bütün dünyada sağlık sektörünün yaratmış olduğu para hareketi veya ciro yaklaşık 16 trilyon dolar civarında.
Bu bütün dünyanın gayri safi hasılasının yaklaşık %13-14'üne tekabül ediyor. Dolayısıyla çok büyük bir parasal hacim var. Bunun içerisinde elbette tıbbi uygulamalar var, ilaç endüstrisi var, diğer iyilik yani wellness dediğimiz işte fizik tedavi ve bakım ürünleri vesaire, bütün bunların hepsi artı sağlık hizmetlerinin altyapısı ve cihaz endüstrisi, bunların hepsini bir araya koyduğumuz zaman yaklaşık 16 trilyon dolarlık bir yıllık ciro ortaya çıkıyor. Bu çok büyük bir para. Fakat enteresan olan şey şu, diğer sektörlere göre bu sektörün, sağlık sektörünün bir özelliği var. Son kullanıcısı genellikle hekim ve hekim yanı sıra diğer sağlık personeli. Dolayısıyla bu kadar büyük bir cironun adeta yönetimini böyle son kullanıcı olarak hekimlere bırakmak istemiyor dünya sistemi ve o nedenle de bütün dünyada hekimlerin birazcık böyle sayısının artırılarak biraz enflasyonu, mesleki bir enflasyon yaratmak ve bir yandan da hekimlik ve sağlık sektörünü tırnak içerisinde itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Aslında hani bütün dünyadaki şu anda neoliberal politika dediğimiz politikanın temel unsurlarından bir tanesine bu gözle bakabiliriz. Dolayısıyla Türkiye'de de çok hızlı bir şekilde hekim artışı ve artı hekimliğin ve sağlık sektörü çalışanlarının itibarsızlaştırılması politikası uzun zamandır uygulanıyor. Bunun bir göstergesi olarak da şunu söyleyebiliriz. Bugün Türkiye'de aslında 128 tane tıp fakültesi var. Bunların 120 tanesi öğrenci alıyor ve 146 tane farklı program uyguluyorlar. Ve bu programlara da yıllık olarak şu anda 23 bin civarında kontenjan açılıyor yıllık olarak. Şu anda Türkiye'de yaklaşık olarak 220 bin civarında, tabii son mezuniyetleri koyarsak belki bu biraz daha yüksek bir rakama tekabül edebilir. O civarda bir hekim var, yani 220 bin civarında Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre. Şöyle düşünelim, her sene bunun %10'u kadar yeni mezun vereceğiz. Dolayısıyla 10 yıl içerisinde Türkiye'deki hekim sayısı tam iki kata çıkacak. Bu çok hızlı bir şekilde tıp fakültelerinin açılmasıyla sağlandı. Şöyle diyelim, 1970'li yıllarda Türkiye'de sadece 9 tane tıp fakültesi vardı. Bugün bu rakam 128'e çıkmış durumda ve tabii bunun içerisinde biraz sonra değinebilirim. Sağlık Bilimleri Üniversitesi dediğimiz bir hani ayrı yapılanma da var. Buna da çok enteresandır çünkü dünyada başka örneği olmayan bir kuruluştur. Buna da değinmekte belki yarar var. Burada diğer bir konu da vakıf üniversiteleri, yani özel üniversiteler, biraz evvel sözünü ettiğim gibi bunlar yaklaşık olarak 90'a yaklaşmış durumda Türkiye'de ve bunların 33 tanesinin içerisinde de tıp fakültesi var. Aslında tıp fakültesi açmak çok kolay bir şey değil. Son derece masraflı ve altyapısı, eğitim kadrosu itibariyle açılması çok kolay olan fakülteler değil. Fakat bu 33 tıp fakültesi Vakıf Üniversitesi bünyesinde kuruldu ve bunların da 48 programı var ve yaklaşık olarak da bu sene 6218 civarında bir şeysi var, kontenjanı var. Yani yaklaşık olarak her 4 öğrenciden bir tanesi özel vakıf üniversitelerinde tıp okumak üzere programlanmış durumda.